Tamam.
Pico Park hello hello yazıyor. Hello ne oğlum?
Ulan gay misin? Top musun?
Ne yapıyoruz şimdi?
Hemen nasıl gidiyorlar?
Yürüyün lan. <laughs> Ya salak ama. Hemen düştü amına koyayım eşek.
Bu ne? Yarra! Aa şey yapacağız.
Aa köprü olacağız, köprü ol... Ne yapıyorsun?
Mala bak, mala bir bak, mala bir bak.
Bak şey, Recep başladı.
Çıkın abi üstünden zıplayamıyorum, bir çıkın.
Gel abi.
En sondaki nasıl gelecek lan?
Bir saniye, bir saniye, bir dakika.
Düğme var ya,
Tuşa basması gerekiyor. Atla, altı atla. Altı diyoruz, beş değil salak. Recep özürlü müsün güzel kardeşim?
Özel biriyim.
La bırak.
Bak, üste çıkacağız. O anahtar olan üste çıkacak. <laughs> Allah yarabbim ya.
Allah mesela.
Ay bu kadar mı zor? Allah.
Salak mısınız? sekiz kişi olmadan asansör çıkmıyor. Nereye gidiyorsunuz amına koyayım? Geri gelin.
Mallar işte, betalar.
Nasıl geldi?
Özürlü müsün ya Recep?
Amına kodumu.
Başladın yine ha.
Arkadaşlar aynı anda zıplayacağız.
Oğlum üst üste durmayın, zıplayın ya.
Zaten çıkıyor biliyoruz belki.
Mal Recep.
Abi Recep beyin nöronlarını sikeceğim.
Mal Recep,
Geç geç geç.
Zor zıplasana iki. Ya Allah'ım sabır ver bana. Oğlum ben neredeyim lan? Ha?
Gelsene, la gelsene buraya.
Bak
Bas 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 bas.
En son giren mal, en son giren mal.
En son giren mal. Mal Arıstan. Tamam malsın kardeşim, bu kadar belli etme ya.
Abi çok zordu, ben çıkıyorum. Nasıl açılıyor?
Ben kaldım la.
En son giren mal.
Boylu posluyum dedin, sakallıyım dedin.
İttirin beyler, oradan ittireceksin. Oradan ittireceksiniz. Benim için oradan ittireceksiniz.
Tamam,
İttir ittir.
Ne yaşıyoruz? sekiz numara ne yaşıyor mesela?
Oğlum itsenize lan.
Oğlum içeri girsenize, mal mısınız? İtin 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 itin.
Eee ne yapacağız?
iki, bir ikiden bir iki, iki git.
üç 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 ilerle üç. üç ilerle üç.
üç üç dört, Tamam.
üç. Ha. Tamam. İlerle abi.
Fedakarlığı ben yapıyorum abi. Bu ne amına koyayım ya. Bir tane blok koyacaksınız oraya. Bir diğerleri hepsi çıkacak işte. Birin dördü mesela. Allah
burada.
Ya Ali.
Efendim kanka.
Amına kodumu.
Şunu indirin indir. dört kişi.
Arkadaşlar asansör indirmek zorundayız. Asansör inmiyor, inmiyor. İndirmek zorundayız. Yoksa gelemeyecek.
Şuraya bir kişi daha. sekiz gel. sekiz.
sekiz de altı yar.
Hocam kusura bakmayın ama ya sinirlerim oynuyor ya.
Ha, şunu yapmadıkça ben nasıl geleyim baba?
Oğlum gitsenize şu dört asansöre. Allah'ım çıldıracağım.
I Q'ların eksikliğini kes.
Arkadaşlar zaten benden düşük seviyede.
Altı.
Altı.
Oğlum bu çocuğun beyni yok biraz bence.
Halattayız beyler, yandık.
Ben de aşağı atladım. Hadi bakalım. İli önüne benim.
Baba baba halatı baba.
Yürü yürü yürü. Domuzlara bak.
Oğlum zıplayamıyorum. İki ne yapıyor, zıplayamıyorum dur.
Bak altı. Dur.
Bir şey
Bekle, gel beş gel beş gel.
Ya üç oyna artık be Ali.
gel,
Ali oyna artık be Ali.
Ne kadar Mısır'da piramit varsa inşallah götüne girersin.
Yakınlaş, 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 yakınlaş. Yakınlaş abi.
Sekiz zıpla.
Biraz daha yakınlaş. Heh.
Tamam geçtim.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Tamam,
Ali siktir git Ali.
Yani bu tavırlar devam ederse ben girişeceğim, söyleyeyim yani tepki sana.
Ben süreceğim şimdi.
Ha,
Hazır mısınız?
Sür.
Hazır mısınız?
Sür.
Zıplayarak aynı anda zıplayacaksın.
Aynı anda
Bir, iki,
Tamam ilk üç, ilk üç atlayacak. İlk üç atlayacak aynen. üç, iki, bir, iki, üç atlıyoruz.
Bak.
Ali. Ali.
Hareket etmeyin. Hareket
Aynen aynen.
dört sen niye atlıyorsun dört?
Ben niye atlaması abi, bu adam özürlü.
Dünyanın derdi çok.
iki, üç.
Çek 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 çek. Çek. Çek lan çek.
Çekemiyoruz abi.
Hadi lan.
Biz zıplamayalım, biz de gidiyoruz.
Oh be.
Çok şükür yarabbim.
Bak yine A F K. Ali.
Ali ya.
Ali ya.
Ya şimdi.
Ali, Ali.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Oğlum WhatsApp'tan bir şey gönderdim.
Oğlum benim üstüme ne yapıyorsun? Atarım kendimi aşağı.
Recep yürü, Recep yürü, Recep yürü, Recep yürü.
Yine ben sürüyorum. Hazır mısınız?
Hadi yürü yürü tamam.
Hadi tamam ha. Düşerse bizden.
Ben düşmem oğlum. Çarpsam da izle izle.
Helal olsun.
Süreli ya, süreli.
Sıçtık süreli. Boku yedik.
Hiç organize olmuyorsunuz ki.
Bak üstteki kim gidense o bekleyecek yukarıda. Bizim hepimiz alttan çıkmamız lazım. O çıktığında hepimiz
evet, onu diyorum.
Bekle, bekle.
Bak,
Dört bekle. Dört basma tuşlara bekle.
Alabiliyor mu? Tamam şimdi bekle az.
İki gel.
Bekle. Çıkın abi oradan. Alttan
yedi, beş, üç hadi hadi hadi.
İki gelsene iki, iki. Hadi gel abi gel gel.
Sağ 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 sağ. Koş koş koş. Tamam süre var süre var.
Evet, zaman yetmedi ki, yetmedi yetmedi.
Yetti yetti. Çık zıpla.
Yetti. Tamam. Üstteki tuşlar
ya. Lan
Çık. Girsene
Lan W W W W.
Yok o Recep mallık O mallık yapmazsa olmaz.
Kafayı yiyeceğim.
Acun abi gözünü seveyim yapma ya.
Ben yerimde duruyorum.
Bak bekliyorum.
Niye illa sol tarafa yapıyorsunuz? Ben bunu soruyorum.
Yana kay, yana kay, yana kay.
Recep yana kay, Recep.
Gelsin Bir kişi, bir kişi gelsin.
Ya mal Recep.
Gelsin.
Sorma durum ne
Aldım abi burada.
Tamam abi.
Aldım. Tamam, aç şimdi, aç.
Anahtarı tam beş tane aç abi, tamam gel.
Gir baba.
Abi organize olsak çok kolay.
sola diziyor ya.
Gerçekten organize olsak çok kolay. Kimse kimse dinlemiyor.
Oyunun, oyunun amacı bu.
Oyun amacı budur yani.
Adam sola
Oyunun amacı bizi sikmek.
Evet.
Ben niye zıplıyorum? Sen zıplıyorsun. Böyle. <laughs> Allah ben niye zıplıyorum?
Tamam devam devam. Neyse devam.
Amına koyayım millet millet zıplamayı bilmiyor. Yemin ederim zıplamayı bilmiyor. En arkadan geldim en üstte.
Atsanıza. Lan Ali'yi atın, Ali'yi beş beş Recep Ali'yi atın.
Gel hele artık gel abi.
Ali çık. Peki direkt bloğu kapat. Aa, indirme.
Bekle, indirme.
indirme. Heh, tamam indirin.
İndir,
Bekle ben ineyim ben ineyim ben ineyim. Tamam gel.
Dört bas.
İndir.
Abla.
Yürü artık.
İndir indir.
İndir artık.
İndir. İndir.
Tamam çok iyi yaptık bunu.
Bak üçüncüyü yaptık abi.
Çok iyiydi abi.
Recep'e on defa söylüyorsun, Recep anca geliyor.
Ya konuşma lan düdük.
Yavşak.
Oo, batık bir.
Düzgün oyna.
Gemiyim.